Trafik kazası geçirdi, felç oldu. Hem yürüyemiyor hem konuşamıyordu. Doktorlar da riskli diyerek ameliyat etmek istemiyordu. O çareyi Türkiye'de buldu. Şimdi hem yürüyor hem konuşabiliyor. 15 yaşındaki Libyalı Abdülsalam'ın hikayesi geliyor ekranlarınıza.
Evet. Onu da tutun. Evet. Hadi bakalım. Evet.
15 yaşındaki Rafik Abdülsalam Libya'da bir trafik kazası geçirdi. 4 ay kaldığı komadan çıktığında felç olmuştu.
Evet. Hadi bakalım.
Ne yürüyebiliyor ne konuşabiliyordu. Beyin travması geçiren Rafik artık yatağa bağımlıydı.
Evet.
Ailesi onu Libya dışında Fransa ve Tunus'ta da doktorlara götürdü. Fakat doktorlar çok riskli diyerek ameliyatı gerçekleştirmek istemedi. 15 yaşındaki o çocuğa bir Türk hekim çare oldu. Ülke ülke gezip tedavi olamayan Rafik, Türkiye'de geçirdiği ameliyat sonrası hem yürümeye hem de konuşmaya başladı.
Bize geldiğinde çaresizdi. Boyun damarı yukarıda yüksek basınçtan dolayı yılan gibi kıvrım kıvrım. Ve invazif radyologlar normalde kasıktan girdikleri zaman o kıvrımı aşıp beyin içine müdahale etmeleri mümkün değil. Biz ne yaptık? Direkt boynunu açtık, o kıvrımı düzelttik, kısalttık damarı ve onun içerisinden direkt boyundan anjiyoyla, invazif radyolojiyle birlikte o damarın içini önce kapalı özel bir stentle kapatıp içini tamamen doldurduk. Tedaviden hemen sonra ertesi gün çocuk normal adımlarla yürümeye başladı. Gerekçe beynin içerisindeki o basınç ortadan kalktı.
Oğlu sağlığına kavuşan baba Abu Eleyt Abdülsalam çok mutlu.
فما أنا ما فيش.
Tunus'tan sonra kontrole gittiğimiz doktorlar bir şey yapamayız dediler. Tedavi için soluğu Türkiye'de aldık. Burada Yusuf Hoca muayene edip ameliyata karar verdi. Ameliyatı gerçekleştirdi. Oğlumun durumu şu an çok iyi. Yemek yemeye, yürümeye başladı. Vücudunu rahat bir şekilde hareket ettiriyor. Ailecek çok iyiyiz, mutluyuz. Türk hekimlerine ve Türkiye'ye çok teşekkür ediyorum.
كان انفجار.
Maalesef Refik ölecekti, eğer bu işlemi yapmasaydık. Yani Refik ileriki yaşlarını göremeyecekti. Bir de çok daha kötüsünü söyleyeyim, tamamen bakım hastası olarak kalacaktı. Ver elini, gel yürü şimdi.
Rafik Abdülsalam'ın fizik tedavisi devam ediyor. Doktoru zamanla daha da iyi olacağını belirtiyor.